Abi sıcaktır, geldim buraya. Abi ne yapak? Sıcaktır. Öyle gör abi. Otobüse bin. Uuu, öyle bir ateştir. Sarılır sana. E abi suya girdim ya, o yüzden. Anladın abi. Soğuktur o.
Eşinize küçük sürprizler yapın.
Birinci sınıfta markete gitmiştik babamla alışverişe, kutu ayran gördüm, canım o kadar çok ayran çekmişti ki. Babama alır mısın dedim. Hayır, yoğurt aldık ya dedi. Çok üzülmüştüm. Sonra hırs yaptım. Bugün Sütaş'ta servis şoförü olarak işe başladım. Sadece inanın.
Helal olsun, işte gerçek kariyer. Ben inek oldu sandım. Eve gidince yoğurda suda katabilirdin. C E O olmana az kalmış çiçeğim, hadi biraz daha hırslan. Çok da yıpratmasaydın kendini. Çocuk olma yolunda ilerliyorsun, devam bu şekilde.
Formally. First, you'll need very sh- cut each end off and place in the discard section at the top of the plate. Cut along the skin from left to right. Then just cut and eat.